Arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. 4 Next Unicorn'dan Mehmet ben. Daha öncesinde size nasıl telefon üzerinden MetaMask cüzdanı oluşturacağınızı gösteren bir video göndermiştim. Şimdi bu videoda ise nasıl telefondan MetaMask cüzdanımızda oluşturduğumuz cüzdan adresimizi, cüzdanımızı nasıl 4 Next Unicorn'daki hesabımıza entegre edebiliriz? Buna bakacağız. Öncelikle sağ alt tarafta bulunan ayarlar butonuna tıklamanızı istiyorum. Daha sonrasında en üstte yer alan genel kısmına, butonuna tıklıyoruz ve biraz aşağı kaydırınca arama motoru kısmını görüyoruz. Arama motoru kısmında sizde DuckDuckGo seçili olacak. Aynı bu şekilde görünecek. Ama siz buradan Google'u seçebilirsiniz. Ben Google kullanıyorum. Önerim budur. Ayarlar butonu solundaki butona tıklıyoruz. Buraya girdikten sonra karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Burada arama kısmına tıklayıp 4 Next Unicorn sitesine giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptıktan sonra sağ üst seçenekler kısmına basıyorsunuz sağ üst taraftan. Burada benim hesabım girili olduğu için direkt bu kısmı atlıyorum. Siz de hesabınıza giriş yapın ve benim gibi aynı adımları takip edin. Hemen bakın, burada alt tarafta e-posta adresim var. Hesabımın ismi yazıyor. Mehmet diye başlıyor. Hemen altında bir cüzdan butonu var. Bakın. Cüzdan butonuna tıklıyorum. Ve direkt böyle bir link çıkıyor karşıma. Hesap adresinizi, bakiyenizi, faaliyetinizi paylaşın ve sitenin işlem başlatmasına izin verin diye. Buradan da hesap seçmenizi istiyor sizden. Siz de bu hesabı seçiyorsunuz. Daha önce Smart Chain'in kurulumunu yaptığımız hesabını seçiyoruz ve bağla diyoruz. Mehmet bağlandı ve aktif diyor. Evet, cüzdanımız bağlandı. Burada da net bir şekilde görünüyor. İşlem başarılı arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Umarım bu video size de bu konuda yardımcı olmuştur.